Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle seri yapacağım demiştim arkadaşlar. Ve seri yapıyorum arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, ilk yüz kupa olan kazanacak arkadaşlar ilk bölümümüzde. Evet arkadaşlar, bu videoya yirmi beş like gelirse sevinirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sohbette de like like like. Evet arkadaşlar, yirmi beş like gelirse güzel olur arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu seride kupa yolu var arkadaşlar. Kupa yolundakileri alacağız. Ama karakterlerimizi yükseltemeyeceğiz. Kutulardan çıkan karakterleri de kullanabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başla dediğimde herkes bir anda başlayacak. Şimdi başla yazayım. Başla. Evet arkadaşlar, başla dedim. Takımdan ayrıldım ve başladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yüz kupa, ilk, birinci bölümümüzde ilk yüz kupa yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen kazanalım. Ben biraz susayım. Siz dinleyin. Aa, internet sorunu var. Geçti. Tamam. Ben devam edeyim. Ben biraz susayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda yirmi beş like gelirse dediğim gibi yeni video gelecek arkadaşlar. Yeni video seri olmayacak. Başka bir başka bir video atarım. Bug atarım belki arkadaşlar. Size de bilgilendirme bilgilendirmiş oldum. Evet arkadaşlar, güzel gidiyor kanalımız arkadaşlar. Ama böyle biraz daha iyi like falan sayısı gelirse daha güzel olur arkadaşlar. Zaten kırk üç aboneyiz. Neden kırk like almıyor onu çözemedim daha. Bilmiyorum. Ama yine de iyiyiz. Yani şu an dokuz elmas yaptık. Evet. on ve kazanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle daha istiyorsanız seri videolarını yirmi beş like yeterli bana. Evet arkadaşlar, Akinator videosunda yirmi like geldi. Teşekkür ederim arkadaşlar. yirmi like geldi arkadaşlar. Güzel oldu. Yani dün mü ne gelmişti arkadaşlar. Bir kere bakayım dedim, belki gelmiştir ve gelmişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu maçımızda kazandık. Hemen çıkalım. Evet. Evet, çıkışımızı yaptık. Hemen maça giriyoruz arkadaşlar. Durmak yok, durmak yok. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak şeyi. İnşallah biz kazanırız. Evet arkadaşlar, daha bir sürü bug gelebilir. Aa arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk baştaki ben, ben demiştim arkadaşlar seriyi kimle yapacağım diye. Usta Botçuk demiştim. Şu an Botçuk yanımda ama adı Botçuk değil ve internetimi hemen şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar, adı Botçuk değil. Yani para işareti var. Öyle hemen internetimde ayarladım. Onunla aynı takıma denk geldik. Şansa bak ya. Evet hemen yenelim. Gördüğünüz gibi ş harfi. Harfi değil de para işareti gibi bir şey. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi ıı, ben, ben de adımı zaten Utku Eren Y T B yaptım. Şu an sekiz şeyiz. sekiz şeyiz arkadaşlar. Elmasız neydi unutuyorum arkadaşlar. Evet dokuz. Son elmas. Son elmas ve arkadaşlar arkadan sesler gelirse çok özür dilerim. Evet arkadaşlar. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Sayı saymayı öğreniyoruz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve arkadaşlar yorumlarınız ba- bazen çok komik geliyor arkadaşlar. Onları da açıklayayım. Şimdi Max versus. Leon şeyinde Köfte Sporlu Memoli yazmış arkadaşlar. Hemen çıkışımızı yapalım. Yazmış ki üç dediğimde başlayacak. üç, iki, bir demişim. Başlamışız sonra arkadaşlar. Gerçekten izledim videoyu, öyle olmuş. Ve Nita, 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 Nita. Nita'yı aldık. Tamam hemen Nita'ya Nita'ya geçsek mi? Aa, arkadaşlar usta niye öyle gözüküyor? Anlamadım ama usta sıfır kupa gözüküyor. Herhalde bir sıkıntısı yoktur. İnşallah yoktur bir sıkıntısı. Bakarız sonra. Evet arkadaşlar hemen üçüncü maç, üçüncü maçımıza girelim. Evet. Benim adım da Utku Eren Y T B yaptım. Kanalımızın adı. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım birinci kim olacak arkadaşlar. Sonrasında ikinci bölümde üç yüz kupa falan yaparız arkadaşlar. Bir gelsin de yirmi beş like. Evet. Şu an evet. üç, dört, dört elmasımız var. <clears throat> Evet. Tak tak tak. Evet. iki elmas kaldı. Öldü bizimkiler. Onu almam lazım mı? Aldım. Ben, benim ölmemem lazım. Evet. Güzel güzel güzel. Ben öldüm ama yine de iyi. Döndürürüz yani. Bot, bot gibi geliyorlar arkadaşlar. Yani o kadar da güçlü değiller. Mesela Shelly durdu. Bak. Bakın yani böyle aldım. Şimdi Nita, Nita'yı da aldım. Vagon vagon geliyor. Tamam. Evet arkadaşlar son bir elmas. Son bir elmas.
Arkadaşlar bir de bende botçu gözükmüyor. Yani o para işareti kanka. Arkadaşım kanka. Gözükmüyor yani, arkadaş değiliz onunla şu an. Oyunda. Onu ben yaparım arkadaşlar. üç, iki, bir. Maç bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi bakayım. Ustanın kupası sıfır gözüküyordu değil mi arkadaşlar? Neden öyle oldu bilmiyorum ama. Allah Allah, ustanın sıfır kupa. Hemen kutuyu da. Bir karakter çıksa güzel olur ama. İşte. Evet. Kutulardan çıkan karakterleri kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ama karakterlerimizi yükseltemiyoruz. Oh var işte. Evet arkadaşlar, daha yeni mükemmel bug'lar atacağım. Evet arkadaşlar, iki tane harita var. Bir tane harita bu harita. O haritada e, Korsan Daryl yapmıştık ya arkadaşlar. Yine ona benzer bir şey var. Dynamike falan. Yine aynı şeyler değil de bir değişikleri bu haritada olacak o yapacağım şey. Evet, bakacağız. Evet arkadaşlar, bir de ikinci hesabım var. Öldüm ya öf. İkinci hesabım var arkadaşlar. O ikinci hesapta da Jackie falan. Yani Brawler Utku diye bir hesap. O da güzel hesap. Onu da atacağım videoyu arkadaşlar. Bu video yirmi beş like gelirse. Evet, Nita da öldü. Nita da gitti. Ve yedi elmas güzel. yedi elmas güzel. sekiz. Hemen bitirmemiz lazım. Hesaplaşmayı açmam lazım arkadaşlar. Çünkü hesaplaşmada artı on falan alacağız. Evet. sekiz, dokuz, on elmas yaptık. Evet yaptık. Yaptık. Aa, öl öldüm. Barley. Barley öldürdü. İnşallah çeviremezler. Aha. Öldürdüler. Tamam. O da öldü. Nita da gitti. Barley. Barley de gitti. Evet arkadaşlar. Poco da gitti. Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, inşallah kazanan biz oluruz ya. İnşallah kazanan biz oluruz ya. Bunda kazanamazsam ikinci videoda kazanmam lazım. Evet, açıldı mı acaba şey? Hesaplaşma. Hemen çıkışımızı yapalım. Hesaplaşma açıldı. Açıldı. Neyle oynasam? Nita, Nita, Nita. Evet arkadaşlar, Nita iyi olur. Ve kutu. Kutudan hiçbir şey çıkmadı ya. Nita. Usta hala sıfır kupa gözüküyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum ya. Bir soru sıkıntısı yoktur inşallah.
Evet. Şöyle ilk maçımızı alalım. Zaten bot gelecekler. Kolay yani gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle Shelly zorlatma zorlatma. Evet. Shelly gitti. Evet arkadaşlar, Nita ile bir bug gelecek. Değişik bug'lar gelecek arkadaşlar. Yapacağız yani. Evet. Rosa. Rosa da git. Zorluyor çok ya. Kaçıyorlar arkadaşlar o canlarla. Evet. Rosa çıktı. Evet. Rosa. Rosa zorlama. Heh, tamam, Rosa'yı da aldık. Yaklaşan zehir bulutlarından uzak dur diyor. Biliyoruz herhalde Allah'ım ya. Evet, El Primo kaçma, tamam. Shelly. Shelly gel buraya direkt. Ayım öldürsün seni, gel gel. Tamam, ben öldürdüm. Evet arkadaşlar, birinci olduk, bu güzeldi. Evet, artı on. Artı on aldık arkadaşlar. İnşallah birinci biz oluruz ya. İnşallah birinci biz oluruz ya. Çıkışımızı yapalım. Evet. Ha, bir tane daha kutu. Ya bu karakter karakter çıkmadı ya. Üf. Evet arkadaşlar, usta hala sıfır kupa gözüküyor. Bende mi öyle gözüküyor yoksa kasıyorlar mı, ne yapıyorlar ya? Belli değil ya. Evet. Evet. Utku Erhan Y T B devam ediyor. Nita zorlama gel işte. Poco. Poco kesildi. El Primo o da gitti. Tamam. Beleşe aldık bunları. Evet Nita gel. Nita çok zorluyor işte. Öleceksin gel. Ha, tamam. Nita da gitti. Hadi. İki savaşçı kaldı. İki savaşçı. Rosa da gidecek. Hesaplaşma ve yine birinci olduk arkadaşlar. Bu da güzeldi. Şimdi ne açılıyor? Colt açılıyor herhalde arkadaşlar. Bakacağız. Colt mu açılıyor? Çıkışımızı yapalım. Colt açılmıyormuş. Evet arkadaşlar, Colt'un açılmasına az kaldı. Arkadaşlar evet. Botçuk bana atmış. Bak şu an çok zaman kaybediyorum ama bakmam lazım. Yine arkadaşlar sıfır kupa gözüküyor. Allah Allah. Evet. Hemen <clears throat> öldürelim ve kazanalım. Shelly gitti. Yüz yüz ve öleceğim.
Evet. O da gitti. Ayımı da attım. Ayım da öldürdü. Ayı bir anda enerjiyi alacak sandım arkadaşlar. O ben bunları da aldım. Ayı kes onu sen. İnşallah alırsın onu ayı. Alabildi mi? Alıyormuş be. Bin canı kalmış. Evet, Rosa Rosa kavgası biz izleyelim. Sonra dalalım. Ve bay bay. Evet arkadaşlar, burada da birinci olduk. İnşallah kazanırız inşallah. Kaç kupa olduk? Colt açıldı herhalde arkadaşlar bizde. Bakıyorum. Colt, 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 Colt. Çıkışımızı yapalım. Ya Colt açıldı. Güzel güzel. Colt. Hemen Colt alalım. Oo, Colt çıktı. Colt, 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 Colt. Evet. Onlar hala sıfır kupa gözüküyor arkadaşlar. Ha, izleye bastım. Hayır. Profile basacaktım. Of, çok zaman kaybettim ya. Çok zaman kaybettim. Profile. Oha, yetmiş kupa yapmış da yuh. Yuh anasını, yuh yuh yuh. Ben onları göstereceğim demiştim. O da yetmiş kupa yapmış. Acaba kim kazanıyor? yüzde yüz arkadaşlar biz kazanamayacağız. Gördüğünüz gibi yetmiş kupa yapmışlar. Çünkü ben bayağı zaman harcadım. Ama ikinci videoda ara sıra göstereceğim yani. Ölüyorduk. Ayının arkasında gitmek daha avantajlı. El Primo. Şeli şeli gelme. Tamam. Şeli de gidecek. Ayı vur ona. Sen ne cüretle benim ayımı öldürüyorsun lan. Gel. Tamam, El Primo da gitti. Zorlama. Heh. Tamam. <clears throat> Evet, Shelly. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar yine. Hesap kim? Kimle kaldık? Ayı bana gösteriyor. Bakalım. Ayı nerede? Heh. Poco. Poco da gitti. Evet arkadaşlar, bu maçta da birinci olduk. Çok zaman kaybettim ama kesin birinci olamayacağım arkadaşlar. Evet. Hemen Colt Colt Colt'umu alayım. Barley, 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 Barley. Evet, güzel oldu. Karakterleri kullanabileceğim. Ama yetmiş iki kupayım. Kötü. Colt'u aldım hemen. Colt'la çok iyi oynuyor, oynuyor. Oynayamıyorum yani. Colt'la çok iyi değilim. Şuna bak, vurmuyor bana. Kesin birinci olamayacağız arkadaşlar Colt'la ya.
Evet Rosa gel. Rosa zorlama ne olur ya. El Primo gitti. Rosa gel. Rosa. Hadi öldürün birbirinizi. Hesaplaşma. Hadi. Ultiyi aç. Ultiyi açtım ve gitti. Evet arkadaşlar bu bunda da birinci olduk. Bunda da birinci olduk. İnşallah birinci oluruz diyorum ama kesin benden öndeler. Şu an onlara baksam mı? Evet bakacağım. Bakayım. doksan sekiz kupa. Yuh. doksan sekiz kupa arkadaşlar. doksan sekiz ne demek ya? Biz daha kaçız? seksen altı falandık herhalde. Evet arkadaşlar görmedim. Bir ölürler de çok güzel olur bana. Evet. Hadi birbirinizi kesin siz. Birbirinizi kesin. Beni öldürmeyin. Beni öldürme. Öldürme beni. Öldürme. Evet. Kesin bu videonun birincisi değiliz. Evet. Şu an onlara bakacağım. Kim yüz kupa olduysa davet edeceğim. Ah. Ya. Şansa bakın arkadaşlar ya. Oyuna girdi yanlışlıkla. Evet. Benim şanssızlığım işte. Gidecektim, çocuklara bakacaktım. Kim yüz kupa olmuş diye. Oyuna girdi. Tamam bari yenelim de. Belki şans olur. Rosa sen de git. El Primo. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ah yanlış yere attım ultiyi. Hadi öl artık. Hayır. Hayır. Öl artık ya. Koltuğa ulti. Heh, güzel güzel. Öl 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 öl. Öl öl öl. Nasıl ölmedin? Hadi öl artık. Artık öl. Artık öl. Evet. Öldü. Colt'ta. Bakalım kim birinciymiş. En son doksan sekiz kupa falan vardı. Bakacağım. Evet. O yüz on kupa, kupa, kupa yapmış arkadaşlar. Aa izleye girdim yine. Yine izleye girdim. Bakalım usta kaç kupa? Usta doksan dokuz kupa. Evet arkadaşlar kazanan Berat oluyor. Yani para işareti artık neyse şimdi öğrenemedim. Şey diyelim. Şş, şş kazandı arkadaşlar. Berat kazandı arkadaşlar. Berat abi bir alkış. İkinci videonun kazananı inşallah biz oluruz. Hemen kazanan Berat. Evet.
Evet. Evet. Ben sizi takip ettim. Evet, şöyle yazayım da şimdi mızıkçılık yapmasınlar. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rosa çıkmış bir de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda yirmi beş like gelirse çok sevinirim. yüz yirmi kupa ne yapmış lan ya? yüz yirmi kupa yapmış. Berke de yüz dokuz kupa yapmış arkadaşlar. Onda Poco çıkmış. Bana da Barley çıktı. Evet. Böyle iyiydi. Tebrikler diyorlar. Evet arkadaşlar, kazanan Berat. Bir kere daha yazayım. Berat. Evet. Noktayı da koydum. Like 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 diyorlar arkadaşlar. Like lütfen gelsin arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek. Like like like. Like like like. Like arkadaşlar. Like atın. Evet arkadaşlar, bu videoda yirmi beş like gelirse çok sevinirim. Evet arkadaşlar, yeni videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. yirmi beş like. yirmi beş like. Hala like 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 yazıyorlar. Evet, like like. Yine like like yazıyorlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. yirmi beş like gelirse yeni video gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.